Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraberiz yine. Bakın şöyle güzel bir modelim var. Çok hoş, şöyle petrol renginde bir ipimle modelimi kamera arkasında hazırlığını yaptım. Ördüm bu şekilde bakın. Çok şık, çok güzel ve çok da kolay. Çift taraflı kullanabileceğiniz güzel bir model sevgili hanımlar. İki şiş çalışacağız. 3,5 numara şiş kullanıyorum. Modelimin ilmek sayısı 3 ve katları. Birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekiyor. Örgümün yapımına başlamadan sevgili hanımlar, eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız eğer lütfen beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Hemen hazırsanız örgümüze başlayalım. Devam edeceğim ben örgümün üstünden. 3 ve katları, birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekiyor sevgili hanımlar. Evet. Şimdi hemen örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Dediğim gibi 3 ve katları, bakın 3 tane ilmeğimiz var. Şu ilk iki ilmeğimin ara boşluğuna giriyorum. Kenar ilmeğinden sonra ilk iki ilmeğin ara boşluğuna girdim. Bir ilmek çıkardım. Sonra iki ilmeğimi beraber ördüm. Yani iki ilmekten iki ilmek çıkarmış olduk. İpi kendimden yana alıyorum. Arada bir ters ilmek örüyorum. Bu bir modelimiz. Tekrar iki ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkarıyorum. Sonra iki ilmeğimi bir örüyorum. İpi kendimden yana alarak bir tane de ters örüyorum. Şöyle bir model. Tekrar iki ilmeğin ara boşluğu ve sonra üstüne falan dolamıyorum, arttırmıyorum. Sadece iki ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkardıktan sonra iki ilmeği beraber örüyorum ve bir tane ters ilmek örüyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeğin ara boşluğundan ilmeğimi çıkardım ve iki ilmeği düz olarak bir seferde ördüm ve bir tane ters ilmek. Şöyle bir model. İki ilmeğin ara boşluğu ve sonra iki ilmeği bir örüyorum. Bir tane de ters ilmek örüyorum. Sıradaki iki ilmeğin ara boşluğuna girdim, bir ilmek çıkardım ve sonra iki ilmeğimi beraber ördüm ve bir ters ilmek yanında. Aynı şekilde iki ilmeğin ara boşluğuna sonra iki ilmeği düz olarak ördüm. Bir tane de ters ilmeğim var, onu ters olarak ördüm.
Sıradaki iki ilmeğin ara boşluğundan ilmek çıkardım ve daha sonra iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sırada bir ters ilmeğim, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bu modelin en güzel yanı arkadaşlar. Bak şimdi siz de fark edeceksiniz. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada yine bir düz bir ters ilmeğim var. Şu düz ilmeğimle ters ilmeğimin ara boşluğuna giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum ve sonra iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum ve bir tane de ters ilmeğim var, onu ters örüyorum. Yani modelimiz hem ön yüzünde hem arka yüzünde aynı işlemi görüyor arkadaşlar. Hiç değişik bir şey yok. İki ilmeğin ara boşluğundan ilmeği çıkarıyorum. Sonra iki ilmeği düz olarak örüyorum ve sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar aynı şekilde iki ilmeğin arasından ilmeği çıkardım ve iki ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmeğim var. Onu da ters örüyorum. Bakın şu üç ilmeğimin ilk ikisinin ara boşluğundan bir ilmek çıkarıyorum. Sonra ilk ikisini düz olarak örüyorum ve üçüncüyü ters örüyorum. O kadar zevkli, o kadar güzel bir model ki arkadaşlar. İnanın ki siz de çok zevkle öreceksiniz. Bakın iki ilmeğin ara boşluğundan ilmeğimi çıkarıyorum. Sonra ikisini bir örüyorum. İki ilmekten iki ilmek çıkarmış olduk ve üçüncü ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aynı şekilde iki ilmeğin ara boşluğundan ilmeği çıkardık ve sonra ilmeklerimizi düz ördük. Ve üçüncü ilmeğimiz de ters ve onu ters olarak örüyoruz. Bir kez daha örelim. Yine ön yüzündeyim. Bakın çok hoş bir örnek. Muhteşem. Kenar ilmeğimi aldım. Modelimiz zaten üçer üçer ilmeklere ayrılmış vaziyette arkadaşlar. Evet. Şimdi iki ilmeğin ara boşluğundan sıradaki hemen düz ilmeğimle ters ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi çıkardım ve iki ilmeğimi beraber düz ördüm.
Sıradaki ilmeğim ters, onu ters olarak örüyorum. Tekrar iki ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkardım. Sonra iki ilmeğimi düz ördüm. Ve sıradaki ilmeğim ters, onu ters olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir zorluğu olmayan gayet kolay, basit bir model ama bir o kadar da güzel. Evet, sıradaki ilmeğimiz ters. Yine ilk iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi çıkardım ve sonra iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane ters sırada. Bir ilmek çıkardım. İki ilmeğimi düz ördüm ve üçüncü ilmeğimi ters ördüm. Tekrar aynı şekilde iki ilmeğimin ara boşluğundan bir ilmek çıkardım. Sonra iki ilmeğimi bir kestim düz olarak. Üçüncü ilmeğimi de ters örüyorum. Yine aynı şekilde ve üçüncü ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğim de ters. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kolay, hoş, zevkli, şık, bir o kadar da basit bir model ama görüntüsü şahane. Örmenizi tavsiye ederim sevgili hanımlar. Çift taraflı kullanabileceğiniz atkı, bere, yelek, hırka, boyunluk, yani istediğiniz her türlü örgüde kullanabileceğiniz güzel mi güzel süveter. Evet. Şurası örgümün ön yüzü, bakın. Çok zevk alarak öreceksiniz inanıyorum. Evet sevgili hanımlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın diyorum.